Hello, selam merhabalar. Ben Doğa. Bugün Aralık alışverişimden bahsedeceğim. Yani iki bin yirmi ikinin son alışveriş videosu oluyor bu. Tabii ben iki bin yirmi üçte koyuyorum bu videoyu ama bayağı çok önceden sipariş ettiğim bir kargom çok geç geldi. Bir iki gün önce geldi. Dedim ki ne olacak yani? <laughs> Sonradan koysam ne olur? Şöyle bir şey ki Aralık ayında aldığım ürünlerin çok büyük bir çoğunluğunun videosunu çektim. Videolarda denedim. Aslında zaten gördünüz ama dedim ki şöyle bir toparlayayım çünkü görmediğinizde bir sürü ürün var. O yüzden bence mantıklı. <laughs> Başlamadan önce tabii ki YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Böylelikle videolara anında damlayabilirsiniz. Aynı zamanda bir de Instagram hesabım var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Şimdi öncelikle bu e, ojelerle başlamak istedim. Pastel Muse diye bir koleksiyon çıkarttı. Böyle oje setleri çıkarttı. dört tane. Ben bunların üç tanesini almıştım. Oje projemin, <laughs> başarısız oje projemin diyeyim. Ee, ilk güncelleme videosunda da aslında bunlardan bahsediyorum. Ojeleri tek tek göstermek istemiyorum ama gerçekten sanatçılarla bir işbirliği yapmış Pastel ve ben bayıldım yani. Bu nedir yani? Şu kapak fotoğrafları falan çok çok güzel. Bunlardan ben çok ayrıntılı olarak bahsettim zaten. Videoyu aşağıya mutlaka bırakırım. Böyle Rana Balca'yla e, işbirliğinden çıkan bir set var. Mert Tugen'le var. İçerisindeki ojelerin renklerini en azından şöyle göstermiş olayım. Ve son olarak da Mehmet Kuran'la var. Mehmet Sinan Kuran. Bu şekilde. LYKD Golden Age isimli bir koleksiyon çıkartmıştı yılbaşı için. Bunun da gene inceleme videosunu koydum. Hatta bu paletle böyle tek palet üç makyaj falan bile düşünüyorum. Yeni gördüm, gratiste stokları yenilenmiş. Ee, bir süre daha en azından satışta olacağını düşünüyorum ve gerçekten çok çeşitli makyajlar yapabileceğiniz bir far paletine sahip bu koleksiyon. Bu Golden Age koleksiyonu. Gördüğünüz gibi yani iç kısmı o videoda da söyledim. Bence çok dandik gözüküyor. Performansı ile ilgili de böyle çok gitgeller yaşıyorum. Bazı renkler çok güzel, bazıları değil. İşte buradaki glitter'ı sevmedim, bu fena değil falan filan. Gene ayrıntılı bir şekilde çok bahsettim bundan da. Hani bu ay içerisinde aldım diye bu videoda da göstereyim dedim. Gene aynı koleksiyonun bir de allığını denemiştim. Bendeki rengi beş yüz kırk Rosiness rengiydi. Bu allığı ben inanılmaz severek kullanıyorum. Yani o videoda denediğimde de çok beğenmiştim. Sonradan da gerçekten çok çok sevdim ve çok fazla kullandım. Bir tane de mat rujunu denemiştim. Bunun rengi yüz elli yedi Soft Charm. Bu renk bana pek fazla olmadı. Renk olmadığı gibi çok kurutuyor dudaklarımı. O yüzden aslında çok sevmedim onu ya. Evet. Size bir şey söyleyeceğim. Benim eğer daha önceki videolarımı <laughs> seyrettiyseniz elli yedi kez falan bahsettiğim bir fondöten var. Essence'ın Pretty Natural fondöteni. Ben normalde şimdi onu aldım, denedim. Evet tamam, hani başka fondötenler deneyeyim diye tekrar tekrar bakmamıştım ama birkaçınız aşağıya yorumlara bulamadığını yazmıştı. Bir tane Watsons'a gittim geçen. Essence'ın Pretty Natural fondötenleri bir sürü rengi orada var ve otuz lira. yirmi dokuz doksan. Umarım ben bu videoyu koyduğumda siz de tabii istiyorsanız <laughs> yakalayabilirsiniz. Ben iki rengini aldım. Bu seksen Cool Chai benim zaten önceki kullandığımda bana rengi birazcık açık geliyordu. Bu yüz on num-, numaralı, yüz on numaralı Cool Beige olan da birazcık koyu gözüküyor. Dedim ki ikisini de alayım, karıştırarak kullanırım. Hatta böyle delirip dört beş tane almayı düşündüm. Sonra dedim ki daha bir yani hani son kalan fondöten değil bunlar. <laughs> Gene aynı Watsons alışverişimde Essence'ın böyle I Love Extreme maskarasının, bu maskarayı muhtemelen birçoğunuz biliyordur. Böyle limited edition, böyle sınırlı sayıda çıkarılmış bir paketlemesi var. Bunu gördüm, aldım. Ben bu maskarayı hiç denemedim biliyor musunuz? İlk defa alıyorum. Çok da merak ediyorum. Kesinlikle bunu denerim. Herhalde bu maskara aynı, sadece paketlemesi değişik diye düşünüyorum ama bakarım ona, çok da emin değilim yani. Fiyatlarını çok fazla hatırlamıyorum. Çok gerek olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Çünkü ben burada söylesem bile muhtemelen işte ben bu videoyu yükledikten iki gün sonra değişecek fiyat. O yüzden ne? Eclipse'in iki tane fırçasını aldım. Bunda zaten bunun ikinci ben üçüncü mü? Yok. İkinci yani. Ben bunu çok seviyorum. Far karıştırma fırçası diye geçiyor. Bunların numaraları yok ve inanılmaz uygun fiyatlılar. Bence çok güzeller. Bir tane de gene böyle far fırçası, böyle düz bir fırça aldım. Bunları da mutlaka bir videoda denerim. Fırça demişken A yüz bir'den mi? A yüz bir'den herhalde. Böyle Beauty House'un çift taraflı bir fırçası gelmiş. Bu tarafı böyle eyeliner fırçası gibi. Bu tarafı da far oturtmak için özellikle böyle göz kapağınıza sürebileceğiniz bir far fırçası ve inanılmaz uygun fiyatlıydı. Kesinlikle böyle denemek istedim. Hatta bunu açması çok kolay. Açayım göstereyim. Ne yapıyorsam böyle. Ah, yumuşacık. Gerçekten çok yumuşak. Bu tarafı böyle. Bu tarafı da böyle. Ben aslında çift taraflı far fırçalarını şu yüzden sevmiyorum sadece. Yıkaması zor oluyor. O yüzden sevmiyorum. Hani çünkü ben şey yaparım, bütün fırçalarımı alıp böyle hepsini beraber böyle sabunu sürterim sürterim. Ondan sonra onların hepsini durular ve kenara koyarım. Sürekli şöyle bir şey oluyor. Aa, bunun bu tarafını yıkamayı unutmuş oluyor. Saçma bir şey. Hiç yani çok saçma. Bu nasıl bir sorun? <laughs> Gene aynı şekilde Beauty Girl'ün bir de böyle makyaj süngeri vardı. Ben Beauty Girl'ün... Bir dakika dokunacağım. Yumuşak ha. Oy, çok sert değil. Beauty Girl'ün e, denemedim yani daha önce hiç böyle bir şeyin ama çok değişik bir şekli var. Bakar mısınız? Böyle oradan buradan falan gerçekten üst kısmı özellikle concealer uygulamak için çok uygun olacak gibi geldi. Şu anda çok küçük ama muhtemelen zaten ıslatınca büyüyecektir. Çok yumuşak görünüyor. O yüzden çok fazla büyüyeceğini düşünüyorum. Onu da kesinlikle bir videoda denerim. Gene videosunu koyduğum bir koleksiyon aslında bu. Beaulis'in Diamond koleksiyonunun far paletini almıştım. İki far paletinden bir tanesini almış ve denemiştim. Böyle bir renk hikayesi var. Bunun da videosunu gene aşağıya koyarım. Aynı koleksiyonun yüz paletini aldım. Gene bunu da denedim. Hepsini denedim bunların. Ve yüz paletini de çok beğendim ama o videodan sonra kullandım mı derseniz bunları kullanmadım ama fondötenini kullandım. Fondöteni bendeki yüz altmış altı Flawless Beige rengi. Gerçekten o videoda da söylemiştim. Şu anda da söyleyeyim. Belki onu seyretmez bunu seyredersiniz diye. Bu görünen renk panda göründüğünden yüzünüze sürdüğünüzde çok daha açık görünüyor. Yani böyle bakarak bu bana koyu gelir diye düşünmeyin. Ya da çok koyu tenliyseniz bu bana olur diye düşünmeyin. Açık olabilir. Çok yüksek kapatıcılığa sahip değil ve içerisinde çok çok az ürün var. Çok uygun fiyatlı olmakla birlikte hani bunları da düşünün derim. Çünkü çok az ürün var içerisinde. Aslında düşünüldüğü kadar uygun fiyatlı değil. Ve gene aynı koleksiyondan son olarak bir gloss denemiştim. Bunun rengi de dokuz yüz kırk altı Candy Shine. Bunun rengini, yapısını, parıltısını gerçekten çok çok beğendim. Yani böyle şey bir gloss. Mesela işte, e, sürüyorsunuz, rengini çok güzel veriyor, çok güzel görünüyor. E, yapış yapış değil ama kesinlikle kalıcı da değil. Çok kısa sürede çıkıyor. Yani her gloss gibi. <laughs> E, aynı zamanda böyle dolgunlaştırma vesaire gibi bir etkisi kesinlikle yok. O videoda da söylemiştim. Fırçası çok küçük olduğu için çok az ürün alıyor. Tekrar tekrar böyle, e, içerisinden ürün almanız gerekiyor ama gene de bence fiyatını hak ediyor. Wet n Wild'ın bu Fight Dirty, e, spreyini aldım. S-, e, makyaj sabitleme spreyini. Şöyle ki bu sanırım kalkacak artık. Yani çok indirime girmişti. Ben de o yüzden görüp aldım. Henüz denemedim. Gene bir videoda denerim. Hala bulunabiliyor. Yani çok yakın zamanda. Ben alalı çok oldu. Videoyu şu anda bugün yani videoyu ben çekerken mesela işte iki gün önce görmüştüm. Bir sürü vardı gratiste. Bir de şu Wet n Wild'ın Hello Halo isimli blush lighter dediği, yani allık ve highlighter karışımı ürününü aldım. Bunları ben gerçekten çok denemek istiyordum. Çünkü inanılmaz güzel gözüküyorlar. Çok güzel gözüküyorlar. İki tane rengi vardı. Bendeki I Met Someone. Bunu da tabii ki kesinlikle bir videoda deneyeceğiz. Hatta onu denemek için bayağı sabırsızlanıyorum yani. Video çekmeyi beklemeyebilirim. <laughs> Haberiniz olsun. Hmm. Ne kadar dert edersiniz değil mi? <laughs> Ha şunu, bunu, bu zaten pisliğinden anladığınız üzere bunu denedim. Bu BİM'den aldım ben bunu. Nat-, Naturalove. Naturalove mıydı ya? Ay paketini attım galiba. Naturalove'ın. Ya bunları biliyorsunuzdur ya. <laughs> Bu pudra fırçasını almıştım. Pudra fırçası olarak beğenmediğimi söylemiştim. Çünkü çok az ürün alıyor. Ben çok pudra kullanan bir insanım. Benim T bölgem yağlı. Bana çok pudra lazım. Ama böyle çok fazla allıkları uygulamak için kullanıyorum bunu. Onun için de çok güzel oluyor. Çünkü az ürün aldığı için çok kontrollü bir uygulama sağlıyor. Yumuşacık bir fırça. Böyle birazcık dökülme, hatta şu anda bile geldi siz <laughs> göremeyeceksiniz ama çok hafif hafif dökülme yapıyor. Hani ya mesela bugün olsa tekrar almam ama hani aldım diye de böyle çok şey olmadım. Ama çok... Ya ben var ya <laughs> Naturalove'ın bir fırçasını daha aldım. Henüz bunun paketini açmadım. Oval yapılı kapatıcı fırçası. Buna baksam orada ne, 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 ne falan yapmazdım ama neyse, bazen olur öyle şeyler. <laughs> Böyle bir concealer fırçası, kapatıcı fırçası acayip güzel görünüyor. Bunun güzel olacağını o kadar <laughs> o kadar eminim ki bu çok güzel bir fırça. Belli, belli. Çok kocaman bir kapatıcı fırçası. İşte bana bunlarla gelin. Gerçekten çok takdir ediyorum. Ben Naturalove'ı bilmiyordum. Ee, böyle fırçalar falan yaptığını bilmiyordum. Yani öyle bir markadan haberim yoktu. Gene ben de böyle videolardan falan gördüm. Ondan sonra e, gittim bir tane, bir iki tane alayım dedim, deneyeyim dedim. Bunu gördüm, dedim ki işte bu ya. Çünkü benim her zaman concealer fırçalarıyla ilgili e, şeyim. Derdim ki ya şunun birazcık daha büyüğünü yapsınlar. Yapmışlar. Yani hiç yok değil. Var aslında. Nascita'nın galiba. Buna çok benzeyen daha kocaman bir kapatıcı fırçası var ama önceden kullandığım Nascita fırçalarda hep böyle ne bileyim yok işte sökülmesi, dökülmesi bilmem ne problemleri yaşadığım için onu denemek istememiştim. Bunu da deneyince kesinlikle söylerim. Sanırım artık satılmıyor ama. <laughs> Wet n Wild'ın Be Mine Honey isimli far paletini aldım. Bunun videosunu da çektim ben. Bu videodan önce de koyabilirim, sonra da koyabilirim. Bilmiyorum. Yani ya şu anda kanalımda ya da gelmek üzere böyle acayip güzel bir renk hikayesi var. Böyle tam benlik bir renk hikayesi var. Ben çünkü sarıları çok severim farda. Gerçekten en sevdiğim renklerden birisidir sarı. Gene aynı koleksiyonun bir de yüz paleti var. Ee, bunu aydınlatıcı ben o videoda karıştırarak kullandım bu aydınlatıcıyı. Şöyle ki bilmiyorum yani mesela fırça böyle alıp şöyle de sürülebilir. Sonuç olarak kullandım bunları, o videodan görebileceksiniz. Nascita Pro'nun makyaj süngerini aldım. Ben bunun başka bir rengini almış ve bahsetmiştim. Hatta favorilerim videomda bahsettim sanırım. Çok sevdiğimi söylemiştim. Bir tek bu vardı.
Ee, yani bir tane bu kalmıştı. O yüzden gittim bunu aldım. Gerçekten çok çok sevdiğim bir sünger. Böyle yumurta şeklinde. Gördüğünüzde tanırsınız. Çok tatlı renkleri var. O çok önemli değil ama çok uzun süredir kullanıyorum. Defalarca yıkadım. Hiçbir şey olmadı. Gerçekten çok iyi uyguluyor. Hatta burada bir yerde olması lazım. <laughs> Ama çok pis. <laughs> Söyleyeyim. Bu aynı süngerin mint yeşili olanı. Benim çok çok sevdiğim bir sünger. Kuru olarak uyguladığınızda birazcık sert olmakla birlikte neredeyse böyle hani parmak etkisi yaratıyor. Islak uyguladığınızda da çok güzel uyguluyor. Ya gerçekten çok çok güzel bir sünger. Zaten daha önce de bahsettim. Çok fazla bahsetmem bence gerek yok. Garnier'in mineral termal koruma böyle yetmiş iki saat rolonunu aldım. Bunu özellikle gösteriyorum. Normalde ben böyle şeyleri deodorant vesaire hani onları hep atıyorum, göstermiyorum. Ama bunu göstermek istedim çünkü bu benim en sevdiğim rolon. Bence çok çok güzel bir rolon. Ciddi ciddi böyle ertesi güne falan kalıyor yani. Öyle güzel. Beaulis'in Plump It isimli böyle glossları çıktı. Bunlardan bir tanesini aldım. Deneyeceğim, eğer beğenirsem başkalarını alırım diye düşündüm. Bendeki beş yüz otuz dört Rose rengi. Henüz paketini açmadım ama şöyle göstereyim. Bu gloss mu ya? Dudak dolgunlaştırıcı, parlatıcı diyor. Evet. Likit mat ruj gibi duruyor ha. Keşke alırken dikkat et. Çok güzel renkleri var aslında, böyle e, çok ışıltıları belli olan falan ama ben böyle bir şey zaten istiyordum. O yüzden onu denemek istedim. Gene Beaulis'in yeni çıkan böyle Lucid isimli sabitleme pudrası var. Toz pudra. Sonunda öğrendim çünkü arkasında yazıyor. Toz pudra. <laughs> Bunu da kesinlikle deneyeceğim. Bu arada bu da gene ufak bir ürün, onu söyleyeyim. üç buçuk gram söyleyeyim. Normalde toz pudralar çok daha büyük oluyor. Ama ben çok fazla kullanmıyorum. Yani hakikaten böyle denemek için aldım. Benim için bir sakıncası yok ama haberiniz olsun. Bir de Beaulis'in Warm It isimli böyle e, krem allıkları çıktı. üç renk. Benimki iki yüz kırk altı Carmine rengi. Bu kesinlikle, ben bunu açtım galiba. Böyle e, deneyip şöyle hissediyorum ya bununla ilgili. Ben bunu deneyeceğim, beğeneceğim ve diğer iki rengini de alacağım gibi geliyor bana. <laughs> Şöyle bir rengi var. Ay çok swatchlamak istiyorum ama swatchlamayacağım. Evet. <laughs> Bunların hepsini tabii ki deneyeceğim ama gene aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Bak şu mutlaka falan, dene falan şeklinde. Bu da işte o geç gelen kargo gratisten. Tabii normal yani böyle tam yıl sonu falan indirimler bilmem ne herkes sipariş vermiştir diye düşünüyorum. İki tane benli pamuk aldım. Bazen o kadar çok yanlışlıkla pamuk alıyorum ki acayip çok pamuğum oluyor. Bu bir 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 <laughs> Be Beauty'nin Be Beauty'nin kuru şampuanını aldım. Bunu deneyen varsa aşağıya yazabilirse çok sevinirim. Çünkü ben kuru şampuan çok kullanan bir insanım. Benim saçlarım böyle çok cansızdır, çok seyrektir ve çabuk yağlanır. Yani ben kuru şampuan kullanmayayım da kim kullansın? Hani böyle hacim vermek için falan çok fazla kullanıyorum. Hatta çok yakın zamanda bir tane Batiste bitirdim. Bir tane şey bitirdim. Ne o? İşte bir şeyler bitirdim. Neyse, üç tane kuru şampuan bitirdim. Dedim ki bunu bir deneyeyim. Bu kasa arkası. Hani belli bir şey miktar alışveriş yapınca indirimli olan ürünlerden. Eğer deneyeniniz varsa çok sevinirim yorum. Ve son olarak bu tamamen bir kalem alışverişi olmuş. Ben de paket gelince fark ettim. Beaulis'in Drag It isimli eyeliner'ını aldım. Bu böyle keçe uçlu bir eyeliner olduğu için tam benim kullanmayı sevdiğim tarzda olacağını tahmin ediyorum. Tabii ki deneyeceğiz ve göreceğiz. LYKD'ın My Lips isimli dudak kalemini aldım. Bendeki yüz doksan Drama rengi. Yani bunların hepsini şimdi açıp swatchlamak istemiyorum. Çünkü çok iş. Yani böyle paketlemeleri açmak falan <laughs> biliyorsunuz. Bu videoda mutlaka göstereceğim zaten. Gene LYKD'ın bir de göz kalemini aldım. Asansörlü göz, göz kalemi. Asansörlü göz kalemi. Asansörlü göz kalemi. Bu on dokuz T L'ydi. Hadi hala on dokuz T L bile olabilir. yedi yüz on Deep Green rengi, yani bir yeşil, benim en sevdiğim. İki tane de Wet n Wild kalem aldım. Dedim bu bir kalem alışverişi diye. Bu bir kırtasiye alışverişi gibi bir şey bu. Willow isimli böyle, bu arada Wet n Wild'ın kalemleri ne kadar uzun görüyor musunuz? Çok iyi değil mi? Daha önceden de kullanmıştım zaten. Dudak kalemini hiç kullanmamıştım ama şöyle bir rengi var. Willow isimli dudak kalemi. Bu da gene indirimdeydi. Bir de galiba kalemler indirimdeydi. Neyse ya. Aldık bitti artık. Bir de eyeliner, Kohl Eyeliner, Color Icon. Göz kalemi işte bildiğimiz. <laughs> Bunun adı da Pretty in Mink. Bu sanırım bir kahverengi. Evet. Böyle yaklaştırınca ben de fark ettim. Burası aynen. Böyle bir kahverengi göz kalemi aldım. Gene bu da upuzun. Ve bunların hepsinin videosu gelecek ve bitirdim. Evet, bu ay çok fazla şey aldım. Ama şöyle bir şey var ki gene belki zaten e, biliyorsunuzdur. Bir projeye başlıyorum. Böyle sadece ürün bitirdikçe o ürünler benim kasama e, işte her ürün için bir fiyat belirledim. Bitirdikçe o fiyat kasama ekleniyor. Ben sadece o kasadan ürün alabiliyorum. Yani kontrolsüzce alışveriş yaptığım son alışverişim buydu. İnşallah. Yok yok, öyle gerçekten uymak istiyorum yani. Zaten çok hani şimdi hani no buy dedikleri şey, hiçbir şey almamaya çalışmak benim için hiç gerçekçi bir hedef değil. Tam tersine daha kötü falan olabiliyor yani. Ama low buy dedikleri hani daha az şey almaya çalışmak, daha kontrollü alışveriş yapmak, daha böyle ihtiyaca yönelik gerçekten çok istediğim şeyleri almak Bana çok mantıklı geliyor. Mesela geçen Ozan şöyle bir şey söyledi. Ya dedi hani mesela dedi iki ay bir şey alma, iki ay far paleti alma, üçüncü ay git bin liralık far paleti al dedi. Aynen öyle. Evet. Gerçekten bundan sonra böyle yeni çıkan ürünleri deneyeceğim. Gerçekten çok istediğim ürünleri alacağım. Far paletlerine yoğunlaşacağım falan. Yani böyle düşünüyorum. Ama şimdi alışveriş videoları da eğlenceli oluyor yani. Umarım siz de keyifle seyretmişsinizdir. <laughs> Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.